Belediyesi Laodikya Batı Tiyatrosu açılış programına.
Laodikya Antik Tiyatrosu bin altı yüz doksan yıllık hasretin ardından izleyicilerle buluştu. Denizli'nin Pamukkale ilçesinde bulunan antik kentteki tiyatro, Kazı Başkanı Profesör Doktor Celal Şimşek başkanlığında iki bin on dokuzda başlatılan restorasyon çalışmalarının tamamlanmasının ardından ilk misafirlerini ağırladı. Yaklaşık on beş bin kişinin katılım sağladığı tiyatro açılışı kapsamında İzmir Devlet Senfoni Orkestrası özel bir konser verdi. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, konser öncesinde yaptığı konuşmada şehirlerin ancak tarihleriyle var olabileceğini belirterek, bakanlığın görevi somut mirasımızı korumaktır dedi.
Kültür Bakanlığı'nın iki tane temel konusu var. Birincisi somut mirasımızı korumaktır. Somut mirasımız işte bu antik şehirlerdir. Tarihi mekanlardır. Höyüklerdir. Türkiye'nin dört bir yanında binlerce kazılacak alan var. Evet, Kültür Bakanlığı'nın en önemli vazifesi somut mirasımızı korumaktır.
Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan da tiyatroyu ayağa kaldırdıkları için mutlu olduklarını belirtti.
Buradan görünüş harika. Benim için de bir tarihi an. İlk defa böyle bir atmosferde sizlere hitap ediyorum. Onun da heyecanı var. Kusurumuzu bağışlayın lütfen. Bu güzelliği iki bin iki yüz yıl önce burada yaşayan, bizden önce yaşayan insanlar inşa etmişler. Aradan yıllar geçmiş, ilk defa burada bir organizasyon yapılıyor.